Merhaba arkadaşlar. Daha önceki videomda nazar vardır, nazar haktır ve e, nazarın belirtilerini e, size anlatmaya çalıştım. E, öyle ya bir e, Araplarda bir söz var kıymetli dostlar. Derler ki nazar deveyi kazana, insanı mezara götürürmüş. Yani e, maşallahsız, içinde böyle abo ne kadar güzel, e, haset dolu bakışlarla e, bir deveye baksanız bile o deveyi öldürebilirsiniz. İnsanı da öldürebilirsiniz. Onun için e, bu söz söylenmiş. Yani nazar deveyi kazana, insanı mezara götürür. Peki kıymetli dostlar, nazar vardır, nazar haktır. Peki nazardan nasıl korunacağız? Kıymetli dostlar, nazardan korunmanın yolları vardır. Hani bazen diyorlar ya, işte şunu asalım, şu incik cincik falan böyle ne bileyim evlere asıyorlar ya, nazar boncuğu gibi şeyler. <clears throat> Bunların hiçbirisi e, nazarı götürmez arkadaşlar. Tam tersi, bunlar e, şirktir. Niye? Yani sanki nazarı e, bunlar götürsün diye ümit ediyoruz. Halbuki nazarı Allah yok eder. Allah sayesinde de nazar etkisini gösterir ya da etkisini göstermez. Yani her şey Allah'ın sayesindedir kıymetli dostlar. Değerli arkadaşlar, benim sesimde de biraz kısıklık var. İnşallah nazar değildir. Ümit ediyorum. Çünkü iki üç gündür bir e, sesim kısık. Farkındaysanız e, videolarımı sürekli her hafta yayınlıyordum. Birkaç gündür e, videolarımı da çekemiyordum, çekemiyorum. Gelelim konuya. İşte e, kıymetli dostlar, nazar aslında insanın elinde. Yani şöyle elinde. Ya senin bir çocuğun var, küçük bir çocuğun var. Sürekli fotoğraflarını çekip Facebook'ta yayınlıyorsunuz.
Bilmem sosyal medyada yayınlıyorsunuz. İşte çocuğum iki aylık oldu, çocuğum üç aylık oldu, çocuğum dört aylık, beş aylık oldu. Yani gül gibi çocukları, o masum bebekleri her gün resimlerini paylaşıyorsunuz sosyal medyada. Ya bunu çekemeyenler var, haset edenler var, nazarla bakanlar var. Kıymetli dostlar, yapmayın. O masum bebeklere kıymayın. Böyle resimlerini paylaşarak insanlara, insanların ona nazar değmesine yol açıyorsunuz, meydan veriyorsunuz. Yazık etmeyin. Tamam, siz sevincinizi, e, coşkunuzu, heyecanınızı e, sosyal medyada paylaşmak istiyorsunuz ama bu e, nazar kapısını açıyor. Nazarın size değmesini sağlıyorsunuz kıymetli dostlar. Mesela karı koca sürekli gidiyorlar bir yerlerde, yine yemekler çekiyorlar. İşte şurayı gezdik, şurayı gezdik, burayı gezdik falan filan. Ondan sonra bakıyorsunuz bir ay geçmeden işte o karı koca boşanma davaları açmış. Niye? İnsanlar nazar etti, nazar. İnsanlar nazar ediyor kıymetli dostlar. Ya mutluluğunuz millete ne? Ben eğer mutluysam ailemle, çocuğumla, eşimle, bunun başkasının bilmesinin e, ne anlamı var? Ya da niye başkası bilsin? Ya da benim yediğim yemek yemeği neden herkes görsün? Yani garip bir şey, garip bir zevk, aslında garip bir takıntı. İşte bu da nazarın e, size ulaşmasını sağlıyor. Bir bebeğin resmini Facebook'ta yüzlerce kişi görüyor, binlerce kişi görüyor. E bunların içerisinde en az onlarca kişinin gözü nazar ediyor. Nazar bir kurşundan beterdir kıymetli dostlar. Peygamber Efendimiz diyor ya, nazar bir ok gibidir. İnsanın göğsünden girer, sırtından çıkar ve insanı öldürür. Nazar böyle bir şeydir kıymetli dostlar. Önce biz kendimizi nazardan koruyacağız. Böyle koruyacağız. Çocukların resimlerini orada burada paylaşmayacağız. Yediklerimizi paylaşmayacağız. Ne bileyim, evimizin güzelliklerini paylaşmayacağız. Kendi mutluluğumuzu Milletle paylaşmayacağız. Ha, paylaşmak isteyenler paylaşabilir. Bazılarına nazar değmiyor arkadaşlar, o da var. Ama bazılarına değiyor. Şimdi bana nazar değip değmediğini ben nereden bileyim? Bunu Allah bilir. <clears throat> Onun için e, bir kere bunları yapmayacağız. İkincisi, çevremizde e, nazar eden insanlar var kıymetli dostlar. İnsan, e, siz bilirsiniz, yani herkes çevresinde hangi insanın nazar e, edeceğini biliriz. Ben en az üç dört kişi bu adam ya da bu kadın kesin gözleri e, nazar eder diye biliyorum. Eminim siz de çevrenizde işte şu kadın kesin nazar değer, şu kişinin bakışları nazar değer diye <clears throat> biliyorsunuz kıymetli dostlar. Peki ne yapmak lazım? Bir su içeyim. Ne yapmak lazım? Nazar ettiğine inandığınız kimseleri evinize sokmayın arkadaşlar. Nazar değeceğini, nazar ettiğine inandığınız kişilere güzelliklerinizi anlatmayın. Zenginliklerinizi anlatmayın. Varlıklarınızı anlatmayın kıymetli dostlar. Bu da bir yöntem. Tabi diğer konular, mesela Hazreti Osman bir çocuğu sokakta görünce babasıyla birlikte, çocuk çok güzel, yüzü çok güzel. Hazreti Osman şöyle dedi babasına, dedi ki çocuğun çenesine siyah bir nokta koyun, nazar değecek olan insanların ilk nazarı şuraya değsin de nazarın etkisi kaybolsun diye. <clears throat> İşte kıymetli dostlar, bazen hani bir şeyler koyuyorlar ya çocuğa, nazar boncuğu falan. Bu da nazarın, nazar değecek olan kişinin ilk bakışı oraya gitsin diye. Yoksa onun hiçbir etkisi yoktur yani. Peki dua bakımında e, nazarı nasıl e, yok edebiliriz? Kıymetli dostlar, e, Nas suresi Falak suresi ve İhlas suresini sürekli okumamız lazım. Evden çıktığımızda mutlaka bunları okumamız lazım. Ayetel Kürsi'yi mutlaka evden çıkarken okumamız lazım. Ve kıymetli dostlar, hatta diyelim ki ben acaba nazar eder miyim, etmez miyim? Benim bakışlarım nazar eder mi, etmez mi? Bilmiyoruz. Onun için ee, sürekli maşallah, barakallah, subhanallah dememiz lazım. Eve girdiğinizde Bismillah, başkasının evine girdiğinizde Bismillah deyin, maşallah deyin, barakallah deyin. Bunu söylemeniz lazım.